Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün BİM'den bilgi çarkı aldık Pilsan'ın.
Evet, şöyle çeviriyoruz. Hangisi gelirse o üstü diyoruz.
Evet, hangisi gelirse ona göre ceza kartları varmış. Puan kartları varmış içinde.
Şu ceza.
Bir yakından bakalım Gaye.
Şu ceza.
Peki, dur bakalım.
3 tane ceza.
Evet, 60 adet puan kartı, 30 adet ceza kartı.
1, 2, 3. Ben doktor olmak istiyorum.
7 yaş üstüymüş Gaye bunlar.
<laughs>
Gaye 5 yaşında daha değil mi Gaye?
Ya evet.
Büyüyünce oynarız canım, değil mi? Şimdi bakalım bir nasıl, içinde neler varmış.
Buradan açalım.
Evet, şuradan şöyle açıp kaldıralım.
Wow.
Evet, Gaye otursun, ben çıkartayım. Görünmüyor Gaye.
Evet, ben seni gördüm de.
Evet, yapalım. Allah çıktı. Evet, kutumuzu kaldıralım bakalım.
<laughs>
<laughs> Evet, çarkı çeviriyor Gaye.
Bu kadar.
Evet, bir ben çevireyim. Çok güzelmiş ya. Bakalım mı? Ver bakalım poşeti anneciğim, neler çıkacak poşetinden.
<laughs>
Evet.
Wow. Burada gördüm.
Wow, açalım bakalım. Wow. Neler varmış.
Wow. O sarı da nerede yani?
Evet, bu sarıyı buraya böyle takacağız. Dur. Şurada geçme yerleri var. Evet, şöyle.
Ben şunu istiyorum. Hemen olsun.
Bak şimdi bak, çeviriyoruz Gaye. Dur. Şöyle yapalım. Çevirelim. Bir bırak. Çevir bakalım. Ha, sağlık geldi.
Yay! Ben onu istiyordum işte. Bu.
Evet, bunda da içindekilerin ne olduğu yazıyor.
Başta yok mu çarkı çevirmek için?
Yok annem, bir tane yuvarlak var.
Ya.
İnternette baktığımızda 4 tane yuvarlaktan vardı sanki, değişik değişik gösteriyordu.
Evet. Onları istiyorum.
Evet, BİM'e gelen böyle demek ki. Onun şeyi de farklıydı. Kutusundaki resim de farklıydı anne. Onda şey yoktu, babaları yoktu kutudaki. Farklıydı sanki, ben öyle hatırlıyorum. Evet, bakalım. Burada puan kartları var.
Aa, bunlar iyi.
Ceza kartlarımız var ve sorularımız var. Bunları ayırıyoruz Gaye.
Bunlar da soru.
Sen ayırma anneciğim, yırtılır mırtılır.
Bakın. <laughs>
Evet, bunları güzelce şöyle ayıralım bakalım. Yerlerinden. Gaye.
Tamam.
Ben yaparım anneciğim. Sen bekle, tamam mı?
Bunlar iyi,
Evet, onlar puan kartıymış.
bunlar kötü soru.
10 puan. 10 puan mı yazıyor hepsinde?
Evet, 10 puan.
Onlar da ceza kartı.
Alacaklıyı hiç sevmem.
<laughs> Evet, cezaları hiç kimse sevmez.
Evet, en çok ben sevmiyorum. Aa, arkalarında yazılar var.
Evet, yazılar var. Onları okuyacağım annem ben. Tamam mı? Mesela bir tane oynayalım. Sana şu an genel kültür sorusu mu gelmiş? Demin sağlık yazıyordu orada. Gaye hangi ara çevirdin?
Sağlık yazdı.
Evet, şöyle bir kartlarımızı açalım.
Bana 10 puan.
Sonra puan kartlarını açalım. Değil mi Gaye? Evet, sağlık burada mesela.
Sağlık güzel bir şey. Yani ben sağlığı seçtim. Bu sağlık. Bak.
Tamam anneciğim.
Doktor.
Hı hı.
Doktor sağlık.
Evet, şimdi bunu kartları böyle ayırdık bakalım. Sağlıkta ne yazıyormuş? Bakalım mı?
Hı hı.
Evet, sağlıkta böyle yazıyor. Ben birazını okuyayım. %90'ı güneş ışınları vasıtasıyla deri tarafından sentezlenen vitamin hangisidir? Soru sordum Gaye.
Ben vitamin
Evet, cevap da yanında yazıyor.
unuttum.
<laughs> Unuttun. D vitaminiymiş annem. Şimdi sen bunu bilemedin, tamam mı? Sana ceza vereceğiz.
Ya.
Evet, ikinci soru neymiş? Dişleri en dıştan koruyucu olarak kaplayan beyaz ve sert dokuya ne ad verilir? Mineymiş cevabı.
Mine.
Evet, Gaye şu an okuma yazma bilmediği için, okula gitmediği için tabii bunları bilmiyor.
Evet.
Evet, şurada da kağıtlarımız kalmış. Burada da bakın hayvanlar alemiyle ilgili sorularımız var. Hayvanları inceleyen bilime ne ad verilir? Zooloji. Dünyanın en büyük hayvanı hangisidir?
Tavuk.
Mavi balina.
Ya.
Mavi balinaymış. Öyle yazıyor kağıdımızda. Cevapları da yazıyor. Güzel sorular var.
Üçüncü tar.
Dur anneciğim, sen hiçbirini bilemezsin. Gaye daha okula gitmedin ki sen.
Burada ne yazıyor? Sen bana söyle.
Orada edebiyat yazıyor. <laughs> Tamam, bir dakika bekle. Önce bir sana ben puan kartı bir de ceza kartı çektiririm, tamam mı?
Ya ama hiçbirini ben bilmiyorum.
Ceza kartlarını ver bakalım.
Ceza kart doğru kart.
Evet, önce bir ceza kartlarını da böyle temiz kağıdımız gibi yırtalım. Gaye'ye çektirelim bir tane. Hangisini çekecek bakalım. Evet, bunlar. Al sen bunları incele.
Tamam. Ben ne olsam acaba? Buradan seçeyim.
Gaye orada sorular yazıyor anneciğim.
Vedinat.
Çarkta mesela ne yazıyor?
Güzel.
Edebiyat yazıyor. Edebiyatla ilgili sorular yazıyor onda da.
Ben bu olacağım ve bu olacağım. Başta ne olacağım? Bunu en güzeli. Ben bunu istiyorum bak.
Evet, böyle masaya koyup sabit bir yerde yırtarsak daha iyi olur. Yoksa kenarları yırtılıyor.
Ben bunu çok istiyorum.
O neymiş?
Resimci. Ressamcı. <laughs>
Ressamcı mı? Sağlık o.
Hayır, ressam.
Evet, şöyle arkadaşlar bir kısmı yırtalım sadece. Gösterelim bakalım size. Ne cezası çıkacak Gaye Belis'e acaba, merak ediyorum.
Pizza.
Yemekle ilgili sorular geldi Gaye. Yemek yazıyor orada.
Tamam,
Yemekle ilgili sorulardan soracakmışız.
hemen bulun.
Evet, şurada bir tane bir buradan ceza kartı seçtirelim bakalım Gaye'ye ne çıkacak, seçecek. Gaye birini seç bakalım. En baştakini seçtim. Ver bakalım okuyayım. Evet, ne yazıyor? Bir atasözü söyle, söylemezsen 30 puanı oyunculardan yaşı en büyük olana ver. Yani puan kartı aldıysa Gaye 10 puan, 10 puan, 30 puanı oyunculuğunun yaşı en büyük olan benim şu an bana verecek. Atasözü de bilmiyorsun değil mi Gaye?
Atası.
Evet, Gaye Belis okula başlamadı arkadaşlar. Okula başladığında bilecek.
Ama hiçbirini bilmiyorum.
Ama okula gitmiyorsun anneciğim.
Hayır, bana doğru vereceksin. Bana doğru vereceğim.
Okula gidince öğreneceksin hepsini. Sana doğru neyi vereceğim?
Bana bu ceza mı? <laughs>
O ceza puana bakalım bir de dur. Bakalım.
Bir tane ceza.
Bir de puanda sadece 10 puan yazıyor. Bakın şöyle. Puanların arkasında hep 10 puan yazıyor. Yani doğru soruyu doğru bildiği zaman Gaye'ye 10 puan veriyoruz.
Anne, anne şimdi sen çevir.
Ben mi çevireyim? Biyolojist çıktı Gaye bana.
Evet.
Evet. En sevmediğim dersti benim, biliyor musun <laughs> biyoloji?
Böyle.
Evet.
Hemen sana da çeviriyorum. Kendini okuyacak ki. <laughs> Nerede bu? Anne hangisi bilemedim.
Bilemedin mi? Bulamadın mı? Mavi renk bak. Heh, o.
Al bakalım kendini oku.
Kendime okuyayım, cevabını da görürüm ama. İçerisinde yüksek oranda demir minerali bulunduran sebze hangisidir? Çok kolaymış bu ya. Ispanak.
Ne?
Evet. En çok demir ıspanakta var, biliyor musun?
Ne?
Evet.
Yok artık. Bana da açıyorsun.
Evet, biz bu kartlarımızı bir düzenleyelim bakalım. Böyle yırtalım arkadaşlar.
Bu da senin doğru.
Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, düzenledik kartlarımızı.
Oynayabilir miyim yine?
Oyna bakalım. Büyüklerden. Evet, Gaye çok az çeviriyorsun Gaye ya.
Tamam.
Ha, öyle yapacaksın. Aferin. Evet, ne geldi? Bilim ve teknoloji.
<sighs>
Evet, böyle genel kültür, coğrafya, sinema, yemek, spor, sağlık, sanat, biyoloji, bilim ve teknoloji nerede ya? Hayvanlar alemi, edebiyat, bilim ve teknoloji. Sonunda geldik Gaye bulduğun şeye. Evet, ilk sorumuzu soralım. Ay'a ilk defa kim ayak basmıştır?
Uzaya gidenler.
<laughs> İlk baskı makinesini kim bulmuştur?
Ay'a gidenler.
Evet, hepsi yabancı. Dur, Türk soralım bir tane. Şu var, bakalım. Dünya güneş etrafında bir turunu ne kadar zamanda tamamlar? 365 gün 6 saatte tamamlıyormuş.
Hı.
Evet. Bu arkadaşlar burada 20 tane soru var. Gördüğünüz gibi. Arkası da var böyle. Arkasında da 40 tane soru. 40 yani toplamda 40 sorumuz var.
Hemen çeviriyorum.
Bu da öyle herhalde. Evet. Evet, böyle değişik değişik güzel sorular var.
Ne? Ceza geldi bana, ceza.
Evet, ceza. Bir tane ceza çekelim bakalım. Söyleyelim Gaye. Anneler Günü ne zaman kutlanır? Bilemezsen 20 puan sağındakine ver diyor. Bazı sorular da kolaymış ya. Mayıs'ın ikinci haftası anne.
Ya.
Evet, bunda ne diyor? Pencereyi aç diyor. <laughs> Dışarıya el salla. Yapamazsan 20 puanı solundakine ver.
Tamam.
Şşt. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya.
Şimdi oyun oynamıyoruz sonra. Şimdi dışarıdakiler diyecek bize bunlar ne yapıyor?
<laughs>
Tamam, sonra oyun oynadığımız zaman beraber o zaman yaparız, tamam mı aşkım? Perdeyi açmadan sallarsın sen. Evet, aslında bunu 4 kişi falan oynasak çok eğlenceli olur Gaye, tamam mı?
Hayır, ben açmıyorum. Arkasında 4 kişi var.
Gaye'nin kuzenleriyle de oynayalım bunu beraber.
1, 2, 3, 4. Onlar 4.
Evet, ama Gaye'nin okuma yazması bilmesi gerekiyor ya. Şey yapalım Gaye ya da çarkımıza başka şeyler yapıştıralım.
<laughs>
Yazalım.
Ne?
Bilmem, başka şeyler yapıştırırız. Evet, bakalım öyle yapıştırır oynarız.
Anne benim bildiğim şeyleri yap.
Evet, senin bildiğin şeylerden yapıştırırız oynarız. Tamam mı annem? Evet arkadaşlar, internete göre çok uygun fiyatı.
<laughs>
Çok güzel. Almak istiyorsanız böyle eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz.
Bana bir tane ceza geldi, o nerede?
Çarkımızı bir daha yakından gösterelim mi Gaye? Sen kaldır bakalım. Evet, yakından görelim çarkımızda neler yazıyor. Dur, döndürme anneciğim. Dur. Şöyle dik tut. <laughs> Ay Gaye. Evet, Gaye tutamıyor bir şey ya. Düşüp duruyor. Evet, ne yazıyor Gaye? Hayvanlar alemi, edebiyat, yemek, ceza. Bunları çeviriyoruz arkadaşlar. Hangisi gelirse onlardan buradaki kartlardan seçiyoruz. Ceza kartımız ve puan kartımız. Puan kartımızın hepsi 10 puan.
Evet, ceza kartımızda böyle şeyler yazıyor.
Bana ressam geldi.
Bakalım. 3 taklit yap, yapamazsan 40 puanı sağındakine ver diyor.
Ressam. İşte
Islıkla bir müzik çal, çalamazsan 20 puan sağındakine ver. Evet, çarpım tablosundan sağındaki oyuncunun seçeceği 3 soruya cevap ver.
yaptım.
Veremezsen 30 puanı sağındakine ver.
<laughs> Yaptım.
Evet, böyle ceza kartlarımız da güzel.
Yaptım. Ya.
Evet, Gaye ağzıyla ıslık çalıyor. Çal bakayım bir daha. <laughs> Islık öyle çalınmıyor. Akıllım. Evet, Gaye Belis ıslık çalmayı yapamıyor şu an.
Sen yapsana.
Ben de öyle elimle yapamam ki.
Yap.
Evet, yaparım ben sonra, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Dur son kez döndüreyim.
Ben de bakalım. Bay bay Gaye.
Bay bay. Aynı şeyden. <laughs>
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Evet. Bir de like.
Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Seni çok seviyorum.
Evet. Bay bay.
<laughs>